Herkese merhaba arkadaşlar. Öncelikle kanalımıza ve videomuza hepiniz hoş geldiniz. Lütfen böyle videoların devamı için abone olup kanalımıza destek olursanız sevinirim. Haydi yeni videomuza başlayalım. Doğan Bey her zamanki gibi arkadaşlar artık yine Yıldız'ı kazanmak için hayatında olan Julia'yı tamamen çıkarması gerektiğini söyleyebiliriz arkadaşlar. Çünkü Julia'nın intikam planı yapmasına neden olacak bir düşüncenin olduğunu söyleyebiliriz. Çünkü arkadaşlar Julia da Doğan Bey'i sevdiği için ve artık arkadaşlar büyük bir ihtimalle Yıldız Hanım'la arasında arkadaşlar büyük bir kararsızlık olduğu için Doğan Bey de her zamanki gibi Yıldız'ı kazanmak için her şeyi yapacak. Ve diğer bir yandan ise arkadaşlar kardeşini de yanına alarak kusursuz bir plan yapacaklar. Ama işleri yine bekledikleri gibi gitmeyecek arkadaşlar. Diğer yandan ise Yıldız Hanım Doğan'la barışma konusunda en büyük bir husus olarak arkadaşlar kararsız olduğunu söyleyebiliriz. Ama diğer yandan da bakarsak Doğan Bey tekrardan böyle bir şey hissettiği için arkadaşlar elbette Yıldız Hanım da arkadaşlar kararsızlığını bozarak Doğan Bey'e artık evet diyeceğini de söyleyebiliriz arkadaşlar. Julia ise artık Doğan Bey ve Yıldız Hanım'ı tekrardan ayırmak için büyük bir planların peşine düşeceğini söyleyebiliriz. Elbette arkadaşlar yine her zamanki gibi Doğan Bey ve Yıldız Hanım arasında küçük gerginlikler olsa da ayrılmayacaklarını söyleyebiliriz. Bugünkü videomuz bu kadar. Abone olup like atarak destek olursanız sevinirim. Yeni videomuzda görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın arkadaşlar.